Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Emre.
Ben Ali.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Başakşehir Fenerbahçe maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Fener. <laughs>
Bugün pompa var.
Evet, Fenerbahçe'nin
Var mı?
Var.
Başakşehir'e pompası.
Bu videoya özel 10.000 like. Değil mi lan?
15.
Aynen.
15.
10-15 bin like.
Var mı arttıran?
17.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah güzel hakem hatası bir maç olur.
Hadi bakalım.
Fenerbahçe'nin puan kaybedeceği bir maç olacak.
Çok beklersin.
Göreceksiniz. Bu maç beraber oğlum.
Vallahi
Sen ne diyorsun?
Çok beklersin.
ben diyorum ki Fener 2-0 alır bu maç.
2-1. Aynı şey.
3-1.
Yaz kızım 1-1 lan bu maç, göreceksiniz.
Yok ya.
Fenerbahçe bu maç puan kaybedecek, Galatasaray şampiyon olacak inşallah, amin.
İnşallah lan. Fener görüşeceğiz.
Fenerbahçe ikinci yarı açılacak diye düşünüyorum.
Bu arada dünkü videoyu izlemeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Benim burası şişti. Bir enfeksiyon kaptım. Merak etmeyin, ilacımı alıyorum. İnşallah bu maçtan sonra iyileşeceğim ya.
Fenerbahçe ilacını verir sana.
İlacını verecek sana, verecek.
Göreceğiz. Berabere biterse alırım.
Senin ödemini alacak Fenerbahçe.
Maça geçelim hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ya Başakşehir ya bir puan alsa şampiyonuz lan vallahi billahi. Bunlar yüzünü maç sonu çok merak ediyorum abi.
Ya siz de var ya ne kadar meyillisiniz hemen şampiyonluğa ya.
Bekle abi bekle.
Ya
Şampuanla.
Şampiyon.
<laughs>
<laughs> adam 9 yıldır şampiyon olamıyor, ismini söylüyor.
Şampiyonluk ama. <laughs>
Neyse devam. Aha vallahi lan.
Aç aç.
Arkayı tut, arkayı onu.
Vur lan. Lan Valencia.
Lan be.
Bir tane de sağlam vur ya.
Ener Guatia. <laughs>
Valencia normal vurdu, röveşatası kaldı. Ha.
Ama
Ha. Ha.
Valencia normalde iyi vuramıyor.
ya var ya. Ulan Mahmut abiyle var ya futbol nasıl konuşayım?
<laughs>
27 tane atmış adam ya.
Ya yok oğlum, ben şimdi bundan bahsediyorum ya.
He.
Aha.
Bak yardıma kim gelecek? Dur ben gideyim amına koyayım.
Ferdi tek başına gidiyor oğlum.
Aç ortanı. El.
Ya sokarım o eline, eğer o eline dediyse.
Açıksa el. Açıksa el. Açıksa el.
Lan gene mi penaltı amına
Bak.
Açıksa el.
koyayım ya.
Bak. İnşallah eline çarpmamıştır ya.
Ya yeter be oğlum ya.
Lan oğlum iki tane attınız lan. Var ya ne çirkef
Nerede iki tane?
Ya haksa
takımlar ya.
Neye iki tane attık ya?
versinler kardeş. Haksa versinler, ben bir şey demiyorum da. İnşallah eline çarpmamıştır o dingile.
Bakacağız.
Penaltı.
El lan bu.
Penaltı.
Penaltı. Net penaltı.
%100 penaltı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Baba o el böyle olmaz. Öyle olmaz.
Böyleyse penaltı ama böyleyse penaltı vermez.
Topun içeri gidip gitmediğine şey bak.
Bir dakika, bir dakika. El açık olsa şöyle, tamam mı? Penaltı verir ama el böyle.
Tamam şimdi bu el bir dakika.
Normal konumda diyorlar ya. Ha, böyle olsa penaltı ama böyle.
Tamam doğru. Tamam. Böyle.
Evet.
Tamam bu el böyle yapıyorsa yani topu kesiyorsa içeriye giden topun avantajını engelliyorsa penaltı değil
Yapıyor mu ki?
El böyle miydi, açık mıydı?
mi? Abi maçtan sonra bak 23.
Açık değildi ya.
Ben
dakika
Net yani, net açık değil, onu söyleyeyim ben.
yani şöyle söyleyeyim, bu pozisyonu göstermedi. Bir defa gösterdiler. Bir şüpheye düştük ya. Twitter'dan bakacağız devre arasında.
3-4 tane penaltı vardır böyle verilmiş.
Uy!
Offside.
Lan geri zekalı kendi adamına çelme takıyor ya.
Allah'ın adaleti işte.
Dingil.
Offside'miş. Ha.
Aa, aa, aa!
Ben az önce penaltı pozisyonunu tartışıyordum.
Fener'im şampiyon olacakmış.
Bak bak dur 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 dur. Ben penaltı pozisyonunu tartışıyordum.
Ya oğlum dur hele, zaten penaltımızı vermiyorlar ya.
<laughs>
Oo. Vallahi çıkıp gideceğim abi ya.
Yemin ediyorum var
Hadi
Ya ben bu
ya.
gidelim.
stüdyoya geliyorum, futbol konuşamıyorum.
<laughs>
Hakem hatası konuşuyorum ya. Buradan bir cenabetlik var ya.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Dur dur dur.
Samet ne yapıyorsun Samet?
Dur durumu anlatayım. Bekle bekle bekle. Şimdi şöyle bir şey oldu. Fenerbahçe'nin pozisyonunda penaltı var mı yok mu? Biz bunu tartışıyorduk. Sonra Emirhan dedi ki penaltı yok. Bunlar dedi penaltı var.
Emirhan da yeni uykudan uyanmış,
Tartışılır dedim ben.
Dur.
gözü kör.
Ondan sonra
Tartışılır dedim.
La Allah'ım tartışılır diyor ya.
ben de Twitter'dan açtım baktım. Bence penaltı.
Kardeş bu tarafa gel hele ya.
Gel abi.
Dur dur.
Gel, benim sinirimi bozdu bu çocuk ya.
Açtım baktım penaltı.
Tartışılır diyor ya.
Oğlum durun biz videodayız. Bir anlatak Emirhan değil mi?
Anlat anlat.
He.
Ben Twitter'dan açtım baktım durum penaltı. Bu da penaltı diyor, o da penaltı diyor. Emirhan da tartışılır diyor. Onun üzerine de Başakşehir geldi gol attı. Biz o konuyu tartışıyorduk o esnada.
Bir
Böyle bir şey oldu. 1-0 Başakşehir önde. Fenerbahçe penaltısı bence verilmedi.
Samet
Onu söyleyeyim.
bence de de.
Burada da durum 1-0.
Ya geçti gitti abi, boş ver. Daha kaç tane penaltı vermedi.
Geçti gitti aynen.
Samet de kaleciye geri pası verirken pas kısa düştü.
Durumu açıklamak istedim yani.
Başakşehirli futbolcu araya girdi. İrfan Can'ı geçti, golü attı.
Biz pozisyonu tartışırken göte geldi vallahi.
Aa bir şimdi yine geliyor Başakşehir.
<laughs> İnşallah.
2 Allah!
İrfan Can!
Ananı s**eyim. Şampiyonluk geliyordu lan.
Ya var ya, Fener oyundan düştü ya.
Ah, ah şampiyonluk geliyordu şampiyonluk.
Ya böyle aksilik oldu mu işte bak.
Vallahi var ya ah.
Abi penaltı verilmediği zaman oyuncu düşmez mi oyundan?
Ya şöyle söyleyeyim.
Penaltıyla alakası yok abi. Gol yedik, adam otomatikmen zaten.
Bence penaltıydı. Twitter'dan izledim.
Tamam, düşmez mi ama oyuncu?
Bir görüntü tek gördüm Allah var. Şimdi ona göre konuşuyorum.
Penaltı verilmeyince düşmez mi oyuncu?
Penaltı düşer. Niye düşmesin?
Oyundan.
Hakkı yenildiyse düşer.
Yani. Fener şimdi golü yedi, sen Fener'i izle.
Bana al sana.
Ananın! Lan koş koş koş!
Ver bu tarafa!
Hadi lan!
Koş geri zekalı!
Lan bu vur! Ayağını
Rossi! Rossi!
Fener'in 20 milyonluk kanadı. <laughs>
Rossi! %1 milyonu kaçıran Rossi! Piknik tüpü!
Allah'ım.
Vallahi billahi.
Çenem ağrıdı ya.
Ya var ya, yıktı bizi ya.
Senin ayağını.
Ya piknik tüpü kadar boyu var oğlum adamın, karışmayın.
Ya vallahi yıktı bizi ya. Abi dünyada şu an Türkiye'deki en formsuz adam, niye
Günah lan.
Senin o saç modelini.
oynatıyorsun? Niye oynatıyorsun ya?
Fener gene korner kullanıyor.
Deme. Ananı.
Ah be.
Sami.
Sami.
Samet! <laughs> Samet!
Ne oluyor lan?
Abi içinde varmış gibi ha.
LGBT mi oldu?
Ama sanki korner.
Korner değil mi lan?
<laughs>
Korner değil mi lan?
Ama sanki korner.
Onunu. Aha.
Oosterwolde'nin ikinci sarısı olabilir değil mi?
İkinci sarısı.
Yani bak.
Oosterwolde'nin.
Ama bu düşerken yaptığı için buna bir şey demem ama önceki pozisyona sarı verilebilirdi.
Tam bu da sarı.
Bu düşerken ama.
Arkadaşlar
Düşerken ayağını basıyor ya abi.
Olsun, fark etmiyor.
45+1.
Yok, fark etmiyor.
Aynı şey. O zaman İrfan Can'ın Trabzon maçındaki kırmızı kartı da aynı muhabbete geliyor.
Bak şöyle düşün. Heh, verildi.
Arkadaşlar dakika 45+1. Bundan 1-2 dakika önce Oosterwolde'nin net bir sarısı vardı.
Yani ikinci sarı olurdu.
Burada da bir sarı var. Siz ne diyorsunuz? Abi sen ne diyorsun?
Ben ilk pozisyona sarı verilebilir diyordum.
Baba iki faulü var.
Ben
Kırmızı ağır olur. Bence.
direkt kırmızı olmaz.
Nasıl ya?
Genel olarak kırmızı ağır olur abi.
Genel kırmızı yok.
Ya iki sarıdan.
İki sarı. İki sarı.
İki sarıdan net kırmızı olur çünkü ikisi de taban giriyor yani.
İkisini de sen, ilkini sen görmedin.
Biri bileğe basıyor, diğeri buraya basıyor.
Ben ilkini görmedim.
İlki net.
Sen ilkini görmedin.
Ya o.
Bak o ilkine net diyor. Sen ikinciye net diyebiliyor musun?
İlkine net verilir. Abi direkt şuraya bastı ya.
Sarı olarak kırmızı diyemezsin.
Ya şimdi şöyle bir şey var abi.
O ilkine sarı verilebilirdi.
Bu topa vuruyor ya. Bakış açısı ortaya. Yani sahanın ortasına bakıyor. Adamla şey değil. Yani bilinçli olan bir şey değil.
Tamam, sarı verilebiliyor ama.
O yüzden diyorum ya
Kırmızı değil.
Bilmiyorum.
ilkine sarı verilir ama ikincisine zor.
İyi o zaman biz adama hiç bakmadan tekmeyi gömek.
Buna da kırmızı.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Valla 1-0 önde kapattı Başakşehir ilk yarı. Hakem hataları var mı? Var.
Var, var. Bence var. Bence hakem hataları var. Bir tane penaltı Fenerbahçe'ye verilmeliydi. İki tane de sarı kart Oosterwolde'ye verilmeliydi.
Mahmut abi de diyor he.
Yani kırmızı diyebilirdim.
Kırmızısı var diyorlar Oosterwolde'nin.
Siz de yorumlara yazın.
Ben ilk pozisyonun Oosterwolde'nin ilk pozisyonuna sarı diyorum sadece, ikinci pozisyonu tartışılır, ona verilmemesi lazım.
Ben ilk pozisyonu görmedim, ikinci pozisyona sarı vermem ben şahsen.
Aynı şey.
Vallahi bilmiyorum, tartışılır. İkisi de tartışılır.
Siz de yorumlara yazın bakın ne diyor.
Herkes bir şey der. Bilmiyorum artık, bakacağız artık ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. İnşallah Fener'in puan kaybedeceği bir maç olur.
İnşallah hata gene olmaz. Gene hata olmaz. Biliyorsunuz.
Sıkıldık artık hatalardan.
Bu arada Oosterwolde'nin pozisyonuna baktım. İkinci sarı bence kesin %1 milyon. Kırmızı bile olsa belki bir şey diyemeyecekler diye algı dönüyor şu anda Twitter'da. Bilmiyorum, size yorumlara yazın. Devam. Bak bir daha. Aha.
Allah'ım!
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 Galatasaray şampiyonluğu mu geliyor?
Dur lan dur, öyle deme, öyle deme.
Oğlum dur geliyor. Allah.
Öyle deme lan.
Söyleyin o sihirli sözü, söyleyin de maçı alak.
Sen öyle deyince bir şeyler oluyor.
Oğlum burada bir tane kelebek mi sinek mi bir şey var.
Aa, Fener çıkıyor hatta Mahmut abi sihirli sözü söyledi, şimdi gol atacağız.
Aman ha.
Ver Goatsi'ye. Oy! Pedro at!
Lan! <laughs>
Lan nasıl girdi savunma araya lan?
Oğlum siz bu adam vitaminsiz lan.
Abi ne
Pedro.
Vallahi.
vitaminsiz, nasıl girdi adam araya biliyor musun?
Pedro bak şimdi
<laughs>
Ya bunlar da bize sallayacak ha.
Pedro'yu savundu, 5 dakika sonra küfür edecek Pedro.
Lan adam araya iyi girdi, pozisyonu da söylemeyek.
Orada Rossi olsaydı daha iyi giderdi.
Oy.
Ya her maç 90'dan mı gol atacak?
Oma.
Geliyor.
Ay ananı ya.
Sıkıntılı ya.
Samet, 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 Samet.
Vallahi sıkıntılı ya.
Lan bugün bizi şampiyon yapsaydın Samet.
Aha. Aha.
Hadi oğlum.
Oğlum yapma lan. Yapma lan.
<laughs>
Ya yeter ya.
İrfan Can aferin oğlum.
Vallahi yeter ya.
Kahve değil de kola içelim.
Kıracağım ya şimdi tabak ne varsa kıracağım ya.
O değil. Ana.
Aha.
Aha.
Hata kesiyor.
Aa. Kırmızı mı?
Yeter baba. Yani.
Nasıl oldu?
Bu hangi adam lan?
Az önce yedi lan bu sarı kartı.
Yo haklı abi.
Bu Mert Hakan'a faul yapan mı?
Haklı he. İkisi de haklı abi.
Ahmet Tuba kırmızı gördü dakika 71.
Vallahi mı lan? Ne oldu orada? Adamı engelliyor sarı.
Hata kesiyor.
Keşke engellese abi.
İlk sarısı hangisiydi?
Bak.
Mert Hakan'a makas yaptı ya. Mahmut abi dedi oturmadı he.
O mu? Ha, o olur.
He o doğru.
O zaman kırmızı doğru.
Ananın!
Uy, al artık o.
Lan ne oldu bu lan?
Bravo Başakşehir.
Oğlum kendinize gel lan, adamlar pis basmaya başladı ya.
Kale bu tarafı tut kale, orayı çok boş bırakmışsın lan.
Gol lan.
Uy! Kaleci.
Oy! Ya yeter ya.
Aslan parçası aslan.
Nasıl vurdu lan öyle?
Seni Galatasaray'a alacağım lan.
<laughs> Koçum benim ya.
Nasıl vurmaya kaleci hayatının kurtarışını yaptı.
Vallahi güzel vurdu, güzel de çıkardı. Helal olsun lan sana. Vallahi billahi helal olsun.
Oğlum son dakikalar dayanın lan. Oğlum dayanın lan.
Allah'a var ya sabrediyorum şu an.
Amına koyayım, Bizans bu kadar savunmadı ya.
Yürü lan.
Allah'ım ne olur. Hadi at da bizi şampiyon yap lan. Ananı.
Şampiyon!
Ananı.
Allah!
Yo.
Hay sen direğine sokayım.
İrfan Can niye çıkıp almadı o topu?
Aslında tamamıyla bitmişti be. Ah. Ah. Tamamıyla bitmişti ha.
Abi kaçana bak ya. Kaçana bak ya. Akıl işi değil ya.
İrfan niye almadı topu?
Lig bitti baba, bitti. Şampiyonluğa hayırlı olsun Galatasaray. Matematiksel olarak devam ediyordu sadece.
Oğlum ne oluyor lan?
Fenerbahçeli taraftarlar yapıyor.
Dikkat.
Ya ne yapacağım? 5 kişi bir adamı tutuyor yani.
Ananın.
Al ne yapacaksın, ne yapacaksın al.
Oh!
Ya geçen haftayı bana yaşatmayın ha.
Pedro! <laughs> Şampiyon Galatasaray!
Geçen haftayı bana yaşatmayın ha. Vallahi billahi.
Allah aşkına bu maç
Geçen haftayı yaşamak istemiyorum ben.
Baba 12 dakika var şu an.
beraberlik
Ben sana söyleyeyim.
2 dakika ne 12?
10 dakika değil ha.
Ha artı 10 versin.
artı 10 10 ne
Allah'ım ya Resulallah.
Ne yapacak Valencia orada?
yapıyor?
<laughs>
Adam tek başına
İşte böyle mucize yaratıyor pezevenk. Ne yapayım abi?
Gülümsüyor.
adam tek başına 3 kişiyle orada savaştı.
<laughs>
Oğlum
Ya
Lan bir şey söyleyeyim mi?
Allah aşkına şu gole bak ya. Yediği gole bak ya.
Fenerbahçe berabere kalsın, şampiyonluk gitsin ama şunların yüzünün var ya Allah.
bu maç bitince gülen biz olacağız.
Endişeye bak ya.
Şu maç berabere bitsin, sizin döndürme şansınız yok.
Götümle güleceğim lan.
Bu maç berabere bitsin, şampiyon Galatasaray.
Vallahi.
Yapacak bir şey yok ne.
Ya yapacak bir şey yok. Ha bana bakıyor. Neye bakıyorlar lan?
Biz de alıştık baba.
Ya o gelecek haftanın aynısı oluyor ya.
Ya
Önceki hafta.
Gene 87'de falan geldi ha.
87 atmıştı geçen.
Oğlum yapma.
Oy!
Yapma.
Ananı.
Başlarım ha.
Yeter be.
Lan tut tut.
Ha.
Vay yavşak ya.
Lan!
Valencia.
Sokacağım böyle şey ya.
Dedim herhalde penaltıyı gene alacak ama.
Lan vuraydı tek seferde be. 6 verdiler.
İyi. 6 dakika.
Bak yapma.
Hadi oğlum lan, atın lan.
Yapma.
Atın lan, erken bitmesin.
Lan yapma.
Elle değmedi mi?
Abo. Onunu.
Devam!
İşte bu be!
Devam!
Bitti demeden bitmez Fenerbahçe!
Ligde oynuyor!
Bitti demeden bitmez!
Ne oluyor amına koyayım?
Bitti demeden bitmez!
Pedro gördün mü?
Yes be!
Oğlum sakin olun lan. Size papatya çayı içine oğlum, ne oluyor?
Amına koyayım!
Aa offside.
Amına koyayım ne çıktı ağzından?
Çık abi! Amına koyarım seni, siktir git şuradan! Abi çek şunu bir!
Offside offside, bak bak.
Ya ne offside'ın amına koyarım şimdi senin!
Aa düşüyordum.
Oha!
Kim attı lan?
<laughs> Pedro.
Joao Pedro!
Ay.
Joao Pedro!
Oğlum yüzlere bak, yüzlere.
Kardeşim biz 6 puan gene öndeyiz.
Adamına yer Fenerbahçe!
Ah.
Lan 5 dakika önce Başakşehir diye tezahürat yapıyordunuz lan.
Of!
Oğlum Fenerbahçeli olmak böyle bir şey. Bunlar
Amına s**eyim Joao Pedro! Senin amına koyayım ben!
bak hele lan.
Oh!
Ne oldu bunu?
Kalbim sıkıştı amına koyayım.
Bu kadar. Oğlum o nasıl bağırış lan?
Oha lan Pedro'ya bak lan.
Oğlum kalbim sıkıştı.
Abi topa vurmayı bilmeyen adam iki tane gol attı.
Hakikaten
Oh.
Birinde Valencia'nın
Pedro maçı senin.
Oh. Oh.
çabası, birinde Pedro'nun çabası.
Allah'ım ya Rabbim ne oluyor?
Vay ananın ki ya, vay ananın ki ya, gene döndüler lan.
Oh. Oh.
Oy.
Oh.
3 haftadır böyle oluyor. Kaderime sok.
Elim ayağım titriyor.
3 haftadır hep son dakika atıyorlar ya.
3 haftadır bitti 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 diyorum.
Elim ayağım titriyor.
Gene geliyor son dakika.
Allah sorun yok, biz gene 6 puan öndeyiz.
Oh.
Ha 9 olsa tamamen biterdi ama.
Ya kardeş vallahi billahi var ya.
Siz şey diyecek. Abi bak ben sana söyleyeyim mi? Benim düşüncem ne biliyor musun? Fener öyle yapıyor, böyle yapıyor, allem ediyor, kullem ediyor, bir şekilde alıyor.
Helal lan.
Oh.
Sanki arenada belli olacak şampiyonluk.
Ya arkadaş daha yeni.
Bana öyle geliyor.
<laughs>
Abi ben sana diyorum ki bak. Bunlar <laughs>
Ya 3 dakika önce burada sen tek değil bütün Fenerliler
Daha şey kardeş bitti ya.
ben hep bak anlamıyorum.
takıma küfür ediyordu.
Abi bu takım zaten böyle çalışıyor. Ya Valencia ana avrat küfür edeceksin.
Ben anlamadım arkadaş.
Ya bu topçulara laf. Vallahi ters tepiyor.
Ben
Bak
Vallahi öyle.
yemin ediyorum ben
Vallahi öyle.
inanmıyorsunuz ya.
anlamadım ya.
Ya yemin ederim inanmıyorsunuz ya.
Ben şok oldum ya.
Abi ters tepiyor. Ya hayatımda böyle takım gördün mü? Gol atmadan iyi oynamıyor amına koyayım ya. Bitti.
Devam.
Yes.
Oğlum kumanda nerede lan?
Oğlum bunlar gene ölmedi ama ya ölecekler bir gün ya.
Vallahi arkadaşlar maç bitti.
Bir gün ölürler ya.
Son dakikalarda nasıl oldu ben gene şoktayım.
Fenerbahçe bitmedi ama.
Hakem hataları var mı? İki takıma karşı da var bence.
Var var hepsi.
Şimdi bak burada bizim biliyorsun abi çok takipçi var ya Fener'le.
Söyleyeyim.
Hı hı.
Ama onlar iyi bilir. Baba bu takıma ne zaman küfür edersen, ne zaman kötü dersen, <clears throat> bak Emo gel burada de ki Fener iyi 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 de yenilir gider.
Abi bu kadar da dönüş olmaz ya. Vallahi billahi.
Ama 3 hafta arda arda nasıl oluyor ya?
Ben anlamadım abi ya.
3 hafta geçen hafta 3. hafta hangisi?
Bu o kara günlük.
Ondan önceki Karagümrük.
Orada da tamam
3-1 bitti o maç.
Fenerbahçe için kara gece.
1-0'dan döndünüz.
Ha.
Bu geçen hafta bu hafta da döndünüz.
Ya Fener gol yemeden aklı başına gelmiyor abi. Bu bir gerçek.
Yıllardır böyle ki abi.
Bilmiyorum artık neler
Hayırlısı
Lan Webo'ya bak
olacak.
olsun artık vallahi.
lan. Webo'ya bak.
He.
İtiraz ediyor. Yavşak o kadar ekmeğini yedin Fener'e.
Şampiyonluk maçı bence net 37. hafta olacak. Öyle gözüküyor yani.
Ya bana da öyle geliyor. Bak ne kadar kötü de şey yapsa.
Hayırlısı artık
Bakacağız artık
Ama
vallahi.
neler olacak.
arkadaşlar bak bir gerçek var. Fener şampiyon gibi oynamıyor. Ya bu futboluna abi bak sen dönüyorsun madem böyle.
Doğru.
Hani bir çaba en ufakta böyle bir dokunuş yapıyorsun. Abi iyi futbol oyna. Layık ol yani.
Baştan kes.
Aynen öyle, layık
Son dakikaya
Haklısın abi.
oyna.
bırakma.
Fener iyi top oynamıyor. Sadece son dakikalarda bastırıyor, atıyor bir şekilde Ansari. Bilmiyorum artık. Bakacağız neler olacak gelecek haftalarda, videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.